Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan İpiz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin yirmi birde kardeşimle birlikte arkadaş maçı oynayacağız. Normalde yerel maç oynayacağız yan yana olduğumuz için ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. İnternette Wi-Fi'de sıkıntı olduğu için ikimiz de kendi netlerimizden oynadığımız için ee, nasıl derler, bu e, arkadaş maçını tercih ediyoruz. Merdan'la kapışmamız umarım güzel şeylere sahne olur. Ve arkadaşlar şundan da bahsetmek isterim ki e, bu video bin like gelirse e, facecam videosunda sizlerle birlikte çekme şansı elde ederim. Kardeşimin kadrosu bu şekilde, benim kadrom bu şekilde. Aynı zamanda şunu da şunu da söyleyeceğim. E, bu yeni çıkan oyun vardı ya, bayağı iyi izlenmiştik. İşte P U B G New State, P U B G New State'in e, videolarını istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Eğer o tarz işte profili burada da kardeşimin. Benim de kadrom şimdi karşınıza çıkacak. P U B G New State'in işte e, videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Ve iyi olan kazansın diyeceğim. Bakalım kardeşim mi ben mi? Milinkovic Savic. İki maçtan oynanacak arkadaşlar. İkisinde de kodumuz aynı. Kardeşim yan odada. Ama işte biraz gürültülü bir ortam var. Muhammed Salah'la geldik. Salah, Muhammed Salah, Salah, Salah. Bir geldik, bir geldik. Coutinho'ya doğru. Coutinho.
The defender could be
Orta, bomboş. Salah vuramadı. Paul Pogba yandan dışarıda. Paul Pogba. Klasik saçları.
Look at that. And their first shot of the day is off target.
Thibaut Courtois. Belçikalı yıldız Virgil. Çok erken. Benzema. Kaleciyle baş başa kalacağız. Karim Benzema. Gole gidiyoruz.
He's got the goal in his sight.
Karim Benzema. Harika bir köşeye. Harika bir gol. Karim Benzema'dan.
Finishing like that.
Güzel bir golle başladık. Tekrarını gıcık olsun diye <laughs> hissettiriyorum abi. bir sıfırlık üstünlüğe eriştik. Merdan'ı alt etmek için elimden geleni yapıyorum.
We're back underway, but how will this
Sergio. Chiellini. Coutinho. Sterling. Ana kadromla da oynamıyorum ha. Sterling. Raheem Sterling korner.
block that one?
Merdan'ı resmen.
Look at that wonderful save.
Şimdi bakalım solak oyuncum var mı? Muhammed Salah var. Salah ortaları iyidir. Salah ortaları iyidir. Bomboş. Paul Pogba direkt. Bir daha Pogba. Bir daha dışarıda.
Gone out of play.
İnanılmaz pozisyonlar harcıyoruz. Henüz maçın dakika on dokuzu. Merdan'a karşı üstün bir oyun. David Alaba yani rahat bir oyun diye düşündük ama olmadı. Uy. Top onun önüne düşse gol gelecek ki. Sterling. Karim Benzema'ya. Benzema gelmedi. Gerard Pique. Firmino. Tehlikeli geldi. Virgil van Dijk. Ronaldo kaleciyle baş başa. Ronaldo. Ronaldo kaleci. Alisson Becker.
Incredible reactions from the goalkeeper.
Alisson Becker.
Let's take another look.
Sergio.
Pick out the man in the box.
Ortası top.
Oh, this could be costly.
Silva. Tehlikeli geldi. Virgil.
That's a dangerous area to lose.
Mbappe. Mbappe Ronaldo'ya. Pogba.
Oh, good clearance there.
Kardeşim de tehlikeli geliyor arada.
Well cut out. The striker picks it up.
Şimdi top Mbappe'de. Keşke onun sesi de olsaydı.
Quality defending, and he's given possession away in a dangerous place.
Coutinho. Abi bir topu alamadık bir türlü.
This is Piqué.
Gerard Pique tehlikeli geldi. Firmino.
It's well won by
Alaba toprağa çekildi. Bizde Sterling'e gelirse iki de gelir.
Playing the ball down the flanks.
Şimdi ikinci gol geldi. yüzde doksan dokuz geldi. yüzde doksan dokuz geldi. Raheem Sterling. Raheem Sterling. Sterling.
Moving down the flanks here.
Sterling. Karim Benzema.
Benzema! Nice finish there. That's it.
Çerçeve skor iki sıfır.
Let's have a look at that one again.
Merdan'ı alaşağı etmeyi başardık.
Two minutes of stoppage time.
Dakika kırk iki iki sıfır. <clears throat>
This is Piqué.
Kendine güveni var ama kimle oynadığının farkında değil.
And we're entering stoppage time now.
Paul Pogba.
Modric.
Luka Modric.
And that will take the... It's half time and a chance for the managers to have their say.
Benzema ilk yarı iki sıfır. Muhammed Salah.
Winning, they'll have to get goals in this second half.
Pogba. Salah. Çok iyi yeri diyecektim ama olmadı.
Firmino.
Sterling. Firmino. Kanattan geliyor Merdan. Alaba biraz daha çalışman lazım ya oyunlara.
And now they're going to try and break.
Modric. Pogba.
Headed on.
Sterling. Karim Benzema'ya. Benzema.
Salah.
Çok güzel yere. üç geliyordu. Benzema hata yapar.
To attack. Just looking to keep the ball.
Vuramadık. Bir şut. Oo, kaleciyle baş başa Ronaldo.
Oh, he's onside here.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
The goalkeeper eases the pressure.
Çok komik durum, çok.
Benzema. He did well to win the ball back.
Salah. Ya neleri kaçırdı Merdan.
Oh, determined challenge there. This is Busquets.
Abi mesaj bildirimi gelmesi çok iyiydi ya. Maguire. Maguire.
Confident pass.
Pogba. Sterling. Karim Benzema'ya gelmedi.
Well, footwork there.
Üçüncü golü bir türlü bulamadım ya. Virgil van Dijk. İstediğim şekilde ulaştıramadık topu. Salah. Salah iyi pas. Sterling'e. Sterling. Bir türlü.
Lovely bit of skill there.
O organizasyonlar gelmiyor. Şimdi Ronaldo tehlikeli geldi. Maguire, Pogba.
But he's onside. And he's clear of the defence, but
Mbappe şaşırtmaya çalışıyorum. Hiçbir tanesini değerlendiremedi. Normalde P E S dört oynarken de böyle değerlendiremiyor abi.
Benzema.
Ne yapayım? Muhammed Salah.
Distribution.
Muhammed Salah. Salah.
Great technique.
Salah. Salah.
Chance here.
Salah. Salah.
Salah, what a finish!
Yani atmayana atarlar oldu. üç sıfır.
Teammates storm it, and rightly so.
Çok rahat oyun. Çok.
Great stuff. Time for a fresh pair of legs here then.
Mane değişikliği yaptı ama artık Merdan Mane'ye döndü. Kendisi bir Mane oldu.
Putting his team three nil up today. A commanding Performance from this team.
Trent tehlikeli geldi. Yalnız top rahat bir şekilde bizde.
Maguire.
Harry Maguire. Salah. Benzema. Raheem Sterling'e doğru Sterling.
The assistant gets him back down.
Sterling.
He's onside.
Sterling. Sterling. Hata geldi. Sterling.
Could be a chance here.
Sterling. Sterling. Korner.
And the manager's making a change here.
Son dakika Messi'yi aldık ama yani maksadımız iş olsun ama dördü de buluruz. Salah ortaladı.
Spot. Headed
Pogba. Pogba direkler. Üç tane direk. İki tane bu pozisyonda, daha önceki pozisyonlarda da olmuştu. İlk maç üç sıfır.
Friendly. Both teams have got faces and are raring to go.
Merdan rövanş. İlk maç aynen aynen Galatasaray koduyla. Arkadaşlar sürklase etti Merdan <laughs> diğer odada. Tekrardan tamam dedik. Bakalım Merdan gelecek mi? Kadroda değişiklik yok. Tamamen rakibimi bekliyorum. İlk maçımızı üç sıfır kazanmışız. Headshot'larda, kafa kafaya maçlarda. Ben Merdan'a karşı üstünlük kurmayı başardım.
Not a competitive fixture.
Bakalım bu üstünlükler devam edecek mi?
Still want to win.
Bu zemini sevmedim bu arada.
Go then. Let's hope for some goals then today.
Sterling.
This is Piqué.
üç sıfırlık bir üstünlük. Oo, Mbappe, Virgil van Dijk. Virgil van Dijk.
And he hits it.
İnanılmazı kaçırdı Ronaldo.
Let's see that one again.
Sergio Busquets. Sergio Busquets. Güzel uzaklaştırdı Karim Benzema'ya. Benzema. Coutinho, Sergio.
Could be costly.
İşte Pogba. İşte kontra.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Çok güzel Salah. Salah. Muhammed Salah.
Oh, look at that showboating.
Salah. Sterling'e doğru Sterling.
The assistant gets him flagged down.
Sterling. Sterling.
He's onside.
Sterling.
Well played goal.
Sterling.
Great finish. And this is a world-class finish.
Abi şiir gibi oynuyoruz ya. Şiir gibi oynuyoruz. Raheem Sterling.
Taken. Here's how they did it.
Merdan'ı çok rahat şekilde alt ettik.
Kicking off after that goal might change their approach to this match.
Bir de hata üzerine.
You can see it's really wet out there.
Bir de ikinci gol mü?
Let's hope the pitch doesn't affect the game.
Sterling.
Won the ball.
Çok tehlikeli Benzema'ya. Benzema aldı, çevirdi. Bir şut yandan dışarıda.
That was a real chance.
Karim Benzema.
A chance to have a better look here.
Harbiden Merdan'a yazık diyorum. Başka bir şey <laughs> demiyorum.
Hits the goal kick long.
Maguire.
Headed on. Benzema.
Karim Benzema. Oo, hata yaptık.
Well intercepted.
Firmino. Alaba.
Attempt to win the ball.
Pogba. Bomboş. Salah'a gelir mi Sterling?
Silva.
Maguire.
And it's Ronaldo.
Ronaldo.
He's got... Oh, that could be painful.
Ronaldo. Virgil van Dijk.
He's going to be off. It's a straight red.
Kırmızı kart. Sterling. Barajı biraz daha kalabalıklaştırmak istiyorum. Abi kaleciyi de çıkardı. <laughs> Ronaldo. Ronaldo üstten dışarıda.
A real chance. They're unlucky not to score.
Kötü bir vuruş. Cristiano Ronaldo on kişiyiz ama
That's unlike him. Normally he finds a net from there.
on kişiyle çok yenmişliğimiz var abi. Merdan'ı mı yenemeyeceğiz?
He's headed the ball forward. Well read.
Maguire alın size iki mi geliyor?
Confident pass.
Şimdi top tehlikeli geldi Ronaldo.
Here's Ronaldo.
Sterling. Alaba rahat. Çok güzel Salah.
Benzema.
Harika. Sterling.
Not challenge.
Sarı kart. Yani on kişiye de bana gol atamazsa Merdan'ın demek ki iş pili bitmiş ya. Oy Benzema.
And he's clear of the defence.
Karim Benzema.
But can he finish it?
Karim Benzema nasıl tuttu bunu?
This is the point his flag. It's a corner kick.
Ayrı vuracaktım ama biz de kaleci çıkaralım ya.
Let's take another look at that.
Kendisini bir şey zannediyor.
Waiting the box, hoping for a good delivery.
Biz de kaleci çıkaralım abi. Sıkıntı yok. Muhammed Salah.
Oh, he's and that was a bullet header there.
Pogba. iki sıfır.
No chance for the keeper.
Kaleci Alisson Becker. Skor iki sıfır.
Play of that crucial goal. It's two nil now.
Abi on kişiyle oynuyoruz ha. Allah'tan on kişiyiz.
Firmino.
Alaba, Firmino. Maguire yetişmeye çalışıyor. Harry Maguire. Maguire.
Oh, that was nice. It could be a chance here.
Firmino. Firmino. Çıkardık topu.
Quality defending there.
Şimdi üçü yiyecek.
Good link-up play. The board has gone up, and we're going to have three minutes of stoppage time.
Salah. Salah yapma. Karim Benzema'ya doğru. Karim Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema.
Finds his teammate.
İlk yarı iki sıfır.
Long ball then.
İlk yarı iki sıfır.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Merdan çok zayıf kaldım be kardeşim.
So one team's game plan has gone out of the window after that sending off.
İlk yarı iki sıfır. Maç boyu üstün oynuyorum ki şutu üç tane şutu varmış.
Can the other side use that advantage in the second half?
Şutu yok dedik de.
They're ahead.
Hocam Merdan uzaktan gol atmam yok mu ya?
That could change. They'll have to work hard to keep their lead. Tries from distance.
Coutinho üstten dışarıda.
Oh, that's well over.
Deneyeceğim ya. Merdan'a böyle fantastik bir gol atmam lazım.
Well, let's take another look at that.
Paul Pogba. Abi dışarıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın.
Passed well.
İnternetin çektiği tek nokta pencere noktası. Oo Salah. Salah. <laughs>
Keeper collects that one.
Abi acemi, acemi olduğunu bilmiyordum ya. Bilseydim oynamazdım ya. Bir de korner. Yok mu kornerden gol atma? Muhammed Salah. Sterling kaleci kalesinde değil.
By the goalkeeper.
Kaleci kalesinde değil. Alaba. Kaleci kalesinde değil. Alaba.
Really well there.
Alaba. Top girmedi. Gene girmedi. Abi böyle bir şey yok.
He quickly cleared the ball.
Şimdi Muhammed Salah.
Salah.
Uy kırmızı.
Really? It's going to be a free kick.
Hakkı kırmızı vermedi bir şey.
A tactical change here then.
Şimdi Salah. Salah ortaladı. Pogba.
From distance.
Orta Benzema'ya. Benzema.
And that's a goal
Gol vuruşu mu? Şaka gibi abi, nasıl? Benim oyuncuma gelseydi kafayla gol atacaktı.
tactical change here then.
iki sıfırlık çok net bir üstünlüğüm var.
Cleared forward by the goalkeeper.
üçü dördü de bulacağım gibi duruyor.
Headed on. He got that pass all wrong.
Maguire Benzema'ya doğru istediğim oyun kurgusu yok.
That's not like him at all. And he's given possession away in a dangerous place.
Mbappe. Arnold.
Oh, he's onside here.
Ronaldo.
Here's the shot. Oh, nice finish there.
Bomboş ilk golü. Ama dörde bir gelmiş.
Look at that tidy finish there. Look what it means to the player. He'll be hoping to add more to his tally.
Şimdi ona göstereceğim. Sterling.
Goals to one now.
Salah.
He's headed the ball forward. That's nicely played.
Salah.
He failed to connect with that tackle.
De Bruyne.
Confident pass.
Ronaldo. Ronaldo top bizde. üç geldi.
Great pass.
Kanka üç geldi. Sterling, Benzema.
The attacker is in possession.
Bakın bakın neler yapacağım. Çok güzel Maguire'a. Maguire, Maguire. Boşuna üç geldi demedik. Salah.
Oh, a chance. Oh, a very badly timed challenge.
Salah hiçbir şey yoktu aslında ama.
This player really has caught the eye today.
Halen üstünlüğüm var ama bakalım devamı gelecek mi? Maguire. Kale bomboştu.
The team swap possession again.
Busquets.
Mbappe.
Mbappe. Çok kritik müdahale.
Oh, good clearance there. The fourth official has indicated seven minutes of stoppage time.
Messi. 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 Yetiş Messi. Artı yedi.
Finds his teammate.
Coutinho.
That's a dangerous area to lose the ball.
Coutinho üstten dışarıda. iki birlik üstünlük.
Let's see that one again.
Bize yetti ya. Fazlasıyla yetti.
Launched upfield by the keeper.
ikide iki.
Headed on. The assistant gets his flag down.
Kale bomboştu.
He's onside. Oh, that's well over.
iki bir. Galip gelmeyi iki maçta da başardık ki o da on kişi kalmama rağmen. Ee, açıkçası Merdan benim dişime göre bir rakip değilmiş. Bunu <laughs> öğrenmiş olduk. Tabi herkesin oynadığı oyunlar farklı.
There we have it. Full time in this friendly.
Kendisini tebrik ediyorum. Umarım bir dahaki videoda facecam'li video çekme şansımız olur. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.